Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillah. Cuma namazı nasıl farzsa, cemaatli öyle farz. Diğer memleketin namazları Cuma'ya da farz. Fakat bunlar evde kılınabilir, mazeret dolayısıyla. Dükkanda kılabilir. Fakat Cuma namazı mutlaka camide cemaati gelecek. Bizim kardeşler emri maruftan bahsettiler de bu Müslümanların en büyük vazifesi çocuklarını camiye alıştırmak. Alıştırmak değil de mecbur etmek. Ancak onun şarkı şeyleri var, edepleri var. Evvela güzel bir utanır, gusül eder yani. Bugün yeni bir esas yani, temiz bir erkek, çamaşırını değiştirir. Güzel kokular verir. Saçını başını tutarak Cuma'ya layık elbisesi de camiye gelir. Gelirken sadaka verebilirse ne hal? Yahut çıktıktan sonra bir sadaka verebilirse ne hal? Cuma günü oruçlu olur da bir de cenaze namazı kılar, bir de hasta ziyaret edebilirse ne hal? Bunlar unutulmuş gibi. Camiye gelirken namazı öğrenmek lazım. Yalnız imama uymak kafi değil. Her zaman görürüz ki rükûa varırken Müslüman rükû yapamıyor. Tam düz durmak. Şöyle biraz eğilen de olmaz. Çok eğilsen o da olmaz. Tam kararda. İkincisi, ayaklarımızı kıbleye çevirmesini beceremiyor. Secdeye yattığımız vakitte mutlaka ayaklarımızın ucu kıvrılıp secdeye bakar. Yedi aza üzerine secde olur. Ayağın tersine secde olmaz. Ayağı böyle yatıyor, bu olmaz. Ayağın alt tarafı eğilecek, böyle öne doğru kıvrılacak. Sol bacağını at, sol bacağını at, yayar, üzerine oturursun. Sağ bacağını da dikersin. Ve ayağın ucunda kıvırırsın kıbleye karşı. Bunlar adaptır ama eftaldir. Bunlar namaz kılıyor olacak. Bu namazı nasıl kılacağını bilmek. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Hepinizin, hepinizin her şeyini görüp bildiği bir şey. Baba çocuğunu okutmuş. Hukuk, hukuk mezunu olmuş. Avrupa'ya da yollamış. İhtisas yaptırıyor. Bu arada eceli gelmiş. Vefat etmiş baba. Çocuğuna mektup yollamışlar. Çabuk telgraf çekmişler. Aman baban öldü gel. Şimdi vasaitler zor. Çocuk da gelmiş. Cenaze hazırlanmış. Efendim musallaya bulmuş. Çocuk ne yapacağını bilmiyor. Nasıl kılacağım ben bu cenaze namazını bunu bilmiyor. Nasıl abdest alacağım da duracağım bunu da bilmiyor. Ama şimdi uymuş herkese, kılmış. Gelmişler gelmişler. Çocuk Hoca Efendi'yi yakalamış. Hoca Efendi, ben bu adamın oğluyum. Ama bu babam bana ne namazı öğretti, ne dualarını öğretti, ne Müslümanlıktan bir şey öğretti bana. Şimdi senden ricam benim. Bakın bu adamdan ibret aldım yani. Demek ki bu işin sonu yok. Diye bana öyleyse Müslümanlığı öğret. Çocuk ricada bulunuyor. Ama ölümü gördükten sonra. Yine o da iyi. Onun için sizden ricam, evlatlarımızı ihmal etmeyin. Bunları daha küçük yaşlarında yanımıza alıştıralım. Büyüdükleri vakitte takip edelim, bırakmayalım bunları.
Şimdi bakın ben rahatsızlık dolayısıyla oğlan oldu. Ama doktorlar benim yakama bırakmıyorlar hala. İkide bir geliyor, kanımı alıyor, muayene ediyor, nasıl oldum bakalım diyerek. Baba da evladını bırakmamalı. Kız erkek. İmamlıkta bakalım benim kızım nasıl, evladım nasıl hareket ediyor. Ben öldükten sonra bana bunların hayrı mı olacak, yoksa şerri mi olacak diyerekten insan biraz düşünmeli. Yalnız dünyalarını verip de ellerine dünya adamı yapmaktan ne çıkar? Her mahluk geçiniyor dünyadan. O da insan da geçiniyor. Ama dinini bilmedikçe, Allah'ını tanımadıkça insana benzemez ki. İnsan kılığında bir varlıktır o kadar. Onun için Cenab-ı Hak vacib vücut, baba okutmasın artık. Allah Teala'nın verdiği bir göz var. Bir de şu kafadaki beyin dediğimiz akıl var. Bu da kafi insana. Kainata bakar. Varlıkların sahibini bilmemek, bulmamak mümkün değil. Birisi bize dese ki şu cami eskiden vardı. Şöyle olmuş, böyle olmuş da bu cami olmuş. Oo, deli misin sen de? Mimarlar ölçmüşler, biçmişler, işçiler çalışmış, marangozlar çalışmış, demirciler çalışmış, şeyler yapmışlar. İşte olmuş bu hale gelmiş. Yoksa bu olur mu? Bu hoca bu cami kendi kendine olamıyor da şu koskoca kainat bunu daha henüz bulamadık. Bu kendi kendine olsun olur mu? Bize yuttururlar tabiatın eseri diyerekten. Nasıl yutarsın sen bunu? Sen de tabiatın eserisin. Nasıl, nasıl dersin? Evet, yaradan olmasın da biz böyle kendiliğimizden olalım olur mu? Şu akla bak, şu göze bak, şu yüze bak, bayılır insan. Bu kadar varlığı, güzelliği Allah ana rahimde, karanlık yere yapmış diyor. Bunu kim yapabilir ya? İnsanda düşünce olmalı. Hiç kimse öğretmese de insan, dağ başında yalnız büyüse, aklı zekası Allah'a bulmaya kafi olur. Onun için Allah'ı tanı, ya Cenab-ı Hak bize buraya bunun için yollamış. Beni tanıyın diye yollamış. Tanımak mecburiyetindeyiz. Bu mecburiyetten dolayıdır ki onu tanımak için Kur'an'ı bilmek lazım. Kur'an'ı bilmeyen Allah'ı tanıyamaz. Hocalardan duyarız, duyarız bu kadar. Mutlaka bir insanın Allah'ı tanıması için layıkı vecile yani tanıyabilmesi için Kur'an'ı layıkı vecile bilmesi lazım. Dün körü bilmek o da kafi. Onun için yarım doktor candan, yarım hoca dinden çıkarır tabiri eski bir dedelerden kalmış. Onun için dini iyi öğren. Şimdi Allah Celle ve Ala Kitab-ı Azimüşşan'da diyor ki ve huve ma'akum. Bu Allah Celle ve Ala sizinle. Nereler? Eyne vakit. Nerede olursanız olun. Yerin altında, yerin üstünde Allah sizinledir. Yani sizi hem görür, hem bilir, hem her harekatınıza vakıf bir Allah. Aleyhim bizzat sudurdu. İçinizdekilere de vakıftır yani. Değil hareketlerinize. Onun için Müslüman camiye gelirken Allah Teala'nın beğeneceği bir kılıkla gelmesi lazım. Perişan bir kılıkla, dükkandaki kılığıyla gelip de camiye namaz kılmak olur ama o kadar olur. Onun için sizden ricam, Allah Teala'yı bilmek için Kur'an'ı muhakkak bilmek lazım. Ne yap? Yap. Gecenden, gündüzünden nereden alırsan al, Kur'an-ı Azimüşşan'ı bir kere okumayı öğren. Evvela okumasını öğrenmek şart. Okurken de yamuk yumuk yanlış manlış değil, doğru okumak lazım. Onun için bir hafız gibi, bir hafız gibi ezberlercesine çalışmak lazım. Canım işim çok. Mezara giderken ne diyeceğim Allah'a? İşim çok, gitmeyelim diyebileceğim. O gel, biz de bizim mecbur. Onun için yine Peygamber buyuruyor ki, efdalü iman, imanın efdali, en güzeli şöyle. En te'aleme ennellâhe ma'ake haysumâke. Sen nereden olursan ol, Allah Teala'nın seninle beraber olduğunu bilmendir. Yani yalnız değilsin, senin her halinde vakıf olan Allah Celle ve Ala. Polis istemez, jandarma istemez, hiçbir gözcüyü istemez. Kendi hepsine vakıf. Allah böyle bir. Görmüyorum. Görme, neyi? Görmediklerimiz ne kadar çok? Görmediklerimizin ne kadar çok olduğunu pekala bilirsin. İşitmediklerimizin ne kadar çok olduğunu muhakkak bilirsin. Şimdi eski devirde olsak, şimdiki sözleri inkar ederiz. Yok bir ses yahu, ne, nereden çıkardın bu sesleri? Keyfi ortaya koyunca başlar bize söyleme. Ya bu nereden çıktı? Demek sesin kendisi var ama bizim duyacak kabiliyetimiz yok. O vasıta oldu, çıkardı bize duyurdu. Görmediklerimiz de böyle. Görenlerin gördüklerini inkar etme. Onun için büyük peygamberlerin söylediklerine kulak as. Allah Teala'nın bizimle olduğunu bil. İnan. Bu inanç, bu iman olmadıkça insan ne dünyasında rahat olur ne ahiret. Yani dünyada da saadette, ahirette de saadette olmanı istiyorsan Allah Celle ve Ala'nın seninle olduğunu hatırından çıkarma. Onun için bizim büyüklerimizden Abdülhalik'ül Vücudani demiş ki, evlat, oğul, nefes alırken, nefes verirken bile Allah-u Teala'yı hatırından çıkarma. Ne güzel gaide, ne güzel usul. Allah-u Teala'yı hatırından çıkardın mı her kötülükte olursun. Çünkü yapılan kötülüklerin çoğu Allah'ı tanımayan ve bilmeyenlerin hatası. Allah bilse ki o fena yere gider mi? Allah bilse o kötülüğü yapar mı? Yapmaz. Kimse yok canım burada. Kimse olmasın ama Allah görüyor ya, biliyor ya. Ondan korkar, çekinir, ne fenalık yapabilir, ne kötülük yapabilir. Allah-u Teala'nın emrine inkiyat etmekten başka da çare bulamaz. Yasaklardan son derece kaçar. Müslümanların iki şartı var. Emri maruf, nehy anil münker. Bunu nefsinde tatbik et. Evinde tatbik et. Çoluğuna çocuğuna tatbik et. Çocuğu mühendis yapmışsın, doktor yapmışsın, kimyager yapmışsın, şu yapmışsın, bu yapmışsın. Para etmez ki. Bu dünyalık. Şimdi bugün sokakta çalışan adam var ya hani, bağırıyor domata, patlıcan ver. Onun aldığı parayı sen alamazsın. Bugün en aşağı beş yüz bin lira kazanır. Aylık yine yirmi otuz bin lira. Senin aldığın maaş kaç paradır? Senin ömründe feda ettin buraya. Allah'ın rızkından kaçma, korkma. Allah rızkı nereden olsa verir sana. Yalnız çalışmak lazım. Onun için sen Allah'a kul ol, emrine mutu ol, yasağından kaç.
Emrolunan ibadeti vaktinde yap. Bunu da edebine uygun yap. Edebine uygun olmayan ibadet Allah Teala'nın indinde makbul olmaz. Makbul olmasını istiyorsan emrine uygun. Sonra affedeceksin. Kusura bakmayın. Bu Avrupalıları taklide yeltenmeyin. Onun saçına, sakalına özenmeyin. Hoca Efendi bak ne dedi? Düşmanları düşman bilmek lazım dedi. Düşmanının taklit etme. Peygamberine taklit et. Peygamberin eshabını taklit et. Bunlar böyle perişan gitmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna da giremezlerdi. Perişan insanları kabul etmezdi. E Allah kabul eder mi o zaman? Allah da kabul eder. Bizim içimizi de dışımızı da güzelleştiren Allah Celle ve Ala'nın emrine inkiyat eden sevgili kulların arasına Cenab-ı Hak cümlemizi kabul eder. Lillahi.